İkinci bölüm. Hehehe. Merhaba efendim. Bu ev artık benim. Hayır. Kiralığı ödemediniz. Bu ev kiralık değildi ki. Satılıktı. Biz satılığa vermiştik ama şimdi kiralık oldu. Ve siz de paranızı ödemediniz. Şimdi gidin buradan. Gidin. Hayır, gitmeyeceğiz. Heh, bu kadar da fazla. Hadi gidin. Uf, hadi gelin. Çocuklar. Uf. Ha, ne oluyor? Bu ev aslında kiralıkmış. Bizi, bizi götür, götürüyorlar. O zaman tek ev burası. Maalesef. Ay, çok pis kokuyor. Gerçekten uy. İğrenç. Plan işe yaradı. Hadi gelin gelin. Burada hırsızlar yok. Evet yok. Tık tık tık. Ah, ne var ya, ne var ne var? Burada hırsızlar yok. Nasıl ya? Yok gerçekten. Ah, kaçmışlar. Hemen o eve bakmam lazım. Ah. Gelin buraya. Gelin. Kafanıza kafanıza vuracağım. Gelin gelin gelin. Al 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 al. Gelin bakalım buraya. Ah. Şöyle değiştireyim. Da normal haline döneyim. Ah, götürmek onları biraz zor oldu. Neyse. Hadi gelin. Sen gelmiyorsun. Ah. Hah. Duyacağım ben. Hı? Ahmet. Aa, doğru. Evet, evimize artık kavuştuk. Bir daha da o temizlikçileri almayız. Evet, hoşça kalın.